Şimdi bu makineyi yeni aldım. Antrac marka Anadolu Motor'un tırpan motoru bu. Aldığım arkadaşlar ucuna şu çapa aparatını da taktılar. Aslında ben genelde tırpandan ziyade benim bahçemde dar ve ince yerlerin veya duvar kenarlarının çapalaması için bunu aldım. Şimdi makine şöyle standart aslında Çin motorları. Ben bunlara çok araştırdım ve Çin motorları ve marka motorlar diye ikiye ayrıldığını gördüm. Bu da bir Çin motoru. Zaten yapısından da belli oluyor. Şöyle normal işte şurada bir jiklesi var. İşte marş ipi var. Şurada bujisi var. Altta benzin deposu var. Yalnız benzin deposu ile ilgili bir şey canımı sıktı. Şöyle ki yani bunu yolda sonra eve gelince fark ettim ben. Kapağı çatlak. Yani bunu muhtemelen ilk montajı yapan genç oğlan vardı bir tane. Şu çapa aparatını da o monte etti. Fark etti ama sallamadı demek ki. Herhalde veya iplemedi, ya şey yapmadı, önemsemedi. Şimdi buna bir çözüm üretmem gerekecek benim. Neyse, içinde birazcık benzin var. Ben bir o noktayı şu an çapalayacağım. Ve aslında bu videoyu çekmemin amacı da çapayı nasıl yapıyoruz onu göstermek. Bu tip motorların, yani Çin malı mı markalı mı diye olanların da ikiye ayrılıyor Çin malları. Bir şu mesela bu işte omuzumuza taktığımız malzemedir. İçinden çıkan misina başlığıdır. Bunları da bir göstereyim aslında. Mesela bundan şöyle otomatik sarmalı misina başlığı çıktı. Pek çoğunda yoktur bu. Yani o açıdan mesela hoşuma gitti. Bu gayet kaliteli bir şey. İçinden şöyle bıçak çıktı. O da güzel. Şu standart kendi tırpan başlığı zaten. Şunu bilmiyorum. Şu ölçek kabı zaten genelde hepsinde oluyor. Mesela bu bile başlı başına bir kıymet aslına bakarsanız. Şu diğerleri hemen hemen hepsinde oluyor ama mesela bu elma suçlu, elma suçlu çıkmıyor pek çoğundan. Bu tip bir fark var. Şuradan benzini pompalayalım. Nerede? Şunu tabii ki. Şimdi burası daha önce çapalanmamış bir yer.
Şimdi ilk bir yorumumu yapayım. Şimdi burası aslında çok sert bir toprak değildi. Ona rağmen mesela bitkileri köklerinden çıkartıyor mu? Çıkartmakta çok başarılı mı? Evet diyemem. Ama toprağı havalandırmak için gördüğüm kadarıyla ilk izlenimimi söylüyorum. Ağaç tipleri için özellikle veya bir işte kesekleri parçalamak için, ama tavında toprak olacak tabii. Yani burası mesela işte çok bir süredir yağmur yağıyor ama 2-3 gündür de kurudu ya veya çok az sepeledi. Mesela şu toprağa baktığımız zaman şöyle tekrar bir indirelim. Şöyle baktığımız zaman mesela şunu işte çok uğraştım bunu mesela çıkartmak için ama biraz nemli bir toprak var. Yani tam tavında diyemeyiz. Biraz daha kuruması lazım ama genelde sert değil. Çünkü buraya biz taşıma toprak getirmiştik. Yani üzerinden de bir araba bilmem falan geçmedi. Sadece biz yürüdük. Dolayısıyla işe yarıyor mu derken mesela çok altında hemen bak şeye geliyorum. Yani ne kadarlık bir yer eşelemiştir? Yani 5-6 santim.
Mesela şuralar bak hiç şey olmamış. Ha bu tabii şey olabilir. Normal çapayla da girsek belki buraya zorlanacak. Çünkü yaş, toprak yaş. Ya belki biraz yani şimdi cihaza da haksızlık etmek istemiyorum ama gördüğüm kadarıyla çapaların boyutlarına bakıyorum. Taşlardaki verdiği mesela taşa geldiği zamanki tepkisine bakıyorum. Yani ciddi bir çapa işi bundan yapılmaz. Ama çok güzel havalandırma, kaymak parçalama ve yüzeydeki otları mesela olsun temizleme, belki şey yapmam, işte kesekleri parçalama, ağaçların diplerine ocak açma. Bu tip işler için dar yerlerde mesela olabilir. Dar yerlerdeki ince otları daha çok köklenmeden temizleme maksatlı kullanılabilir. Ama ciddi mi bir alet mi? Bahçenin işini görür mü? Kesinlikle görmez. Ha, şeye bakarsak, motorun performansına bakarsak da biraz devir sayısı düşük gibi göründü. Bilmiyorum onun ayarı var mıdır? Muhtemelen karbüratörde ayarı var. Biraz fabrikadan çıktığı gibi, çünkü hiç ellemedim ben buna. Rolanti de biraz tekliyor sanki. Belki o rolantideki o karbüratör ayarının yapılması lazım. Onları bilmiyorum ama makine ile ilgili yani şu aparatları, yanındaki parçaları falan düşünürsek bence iş görür. Yani kuvveti şunu mesela zorlandı mı acaba şurada derseniz ben bir zorlanma hissetmedim. Gayet güzel. Yani çünkü bazen şey olur. Motor zorlandığı zaman onu hissedersiniz şeyde. Mesela çapada oluyor öyle mi diğer motorlarda. Bunda da hissedersiniz. Öyle bir şey hissettim mi? Hayır. Dolayısıyla motor tamam işini yapıyor. Yani gayet 2 beygir zaten çok bir şey de vaat etmiyor. Çapada dediğim gibi nasıl görünüyorsa buradan yani şu kadarlık bir yer kazarım diye vaat ediyor bu arkadaş mesela gördüğüm kadarıyla. Yaklaşık da bu kadarlık bir yeri evet şurada baktığım zaman mesela kazıyor hemen hemen. Ama dediğim gibi toprak tavında olacak. Gerçi bütün işlerde öyle hemen hemen. Otlar çok zorlu olmayacak. Yaptığınız işe göre de makine seçmiş olacaksınız. Burası geçen hafta çapaladığım, yani büyük çapa makinesiyle çapaladığım yer. Mesela bakıyorum şu an hakikaten tam şey yapıyor. Sanki bundan sonra hemen bir tırmıkla üzerinden geçip ekime hazır hale gelecekmiş gibi görünüyor. O açıdan da hoşuma gitti yani. Güzel ufalıyor şeyi.
Kameramanım Zehra bu arada, onu söyleyeyim. Biraz arkaya geçersen Zehra'cığım şöyle bir uçuşanları da görsünler. Şu uzağa doğru. Heh. Bir de ağaç diplerini deneyelim. Vallahi şahane. Şuna baksanıza. Ocak anında hemen açılıverdi yani. Tabii ağacın köküne zarar vermemek için biraz uzaktan yaptım ama yani bunlar ağaç kökler değil. Yani çok memnun kaldım. Ya. Güzel yani ağaç kök dibi ocağı açmasında hakikaten de başarılı. Yani şöyle bir evet. Zehracığım bak şöyle bir toprağa baksanıza ne hale geldi. Sanki al direkt beni helva yap ye diyor yani. Helvalandı. Tabii dikkat etmek lazım şeye. Ağaç operasyonları yaparken köke dikkat etmek lazım. Evet, şimdi bu tırpan denemesi videom bu kadar. Herhalde bir çapalanmamış yeri gösterdik. Çapalanmış yerde nasıl performans var onu gösterdik. Ağaç dibini gösterdik. İşte ben kızım şuralara şey yaparsan şu duvar dipleri için aldım. Yani oralara çap makinesiyle girmiyoruz. Çünkü duvarın temeli var. Ona çok yaklaşmak istemedim. Oraları bundan yapmayı düşünüyorum. Onun haricinde şimdilik bu kadar. Sonra görüşmek üzere.